Şu anda tık tık.
Ee, Uğur Bey'le birlikteyiz. Uğur Bey merhabalar.
Muhammed Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Hoş geldiniz. Bugün sizi Yangwang U sekiz ve U dokuz'dan tanıştırmak için davet ettim.
Aynen. Tabii olur, geçelim hemen.
Ee, Yangwang U dokuz modelinde dört yüz doksan altı nokta iki kilometre hıza ulaşıyor.
Bakalım.
Aracımız zıplıyor, e, dans ediyor, uyku modu var, uyumaya geçiyor kendisi. Ninni söylüyor, beşik gibi.
Çok iyi. Şimdi bakalım Yunus binecek. Aa, sensör de var sanırım. Çok iyi. <laughs> Değişik tabii, yeni şeyler denenmesi de piyasada güzel bir şey.
Ne sensör ne ben söyleyeyim.
Orada hoparlör kendisininmiş. Belki sesimi bastırıyordur. Ee, bir de şu an dünya genelinde toplamda otuz tane üretilmiş bir araç. Zıplayışını göreceğiz. Pistonumuzu da bırakalım. Verelim size şu şekilde.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Her zamanki gibi çok naziksiniz.
Biz de çok
Gayet güzel bir fotoğraf oldu bize için.
çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Görüşmek üzere diyelim.
Yeniden görüşmek üzere.
Çok sağ olun, iyi günler.
Hoşça kalın.